Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ebru. Derse yetişmek için koridorda koşuyordum. O esnada Esra'yı fark ettim. Ayakkabıları çamur içindeydi. Birden Ceren'in sesi yankılandı. "Esra, her yeri çamur içinde bıraktın, görmüyor musun?" Esra duraksadı. Başını eğerek, "Kusura bakmayın, fark etmedim," dedi. Ceren sinirle Esra'ya döndü. "Paris'ten aldığım özel tasarım ayakkabılarım mahvoldu. Görmüyor musun? Bir daha okula gelirken ayakkabıların temiz mi diye dikkat et." Esra hemen başını eğdi. "Özür dilerim, gerçekten fark etmedim." Ceren son bir tehditkar bakışla uzaklaştı. Esra okulumuzda sadece bir aydır bulunuyordu. Burslu olarak gelmişti. Okulumuz şehrin en zengin ailelerinin çocuklarını gönderdiği bir yerdi ve bu durum Esra için başlangıçtan itibaren zor olmuştu. Sınıfa sonradan katıldığı için de kimse onu yanına almıyordu. Bir sonraki teneffüs kantinde yine tek başına oturuyordu. Yanına yaklaşıp "Merhaba, oturabilir miyim?" diye sordum. Esra şaşırmış gözlerle bana baktı. "Benim yanıma mı?" Gülümseyerek sandalyeye oturdum. "Evet, senin yanına. Geldiğinden beri hiç sohbet edemedik." "Evet," dedi hafifçe başıyla onaylayarak. O sırada sabahki olaydan tanıdık olan Ceren ve yakın arkadaşı Pelin masamızın yanına geldiler. "Ayakkabılarını temizlemişsindir umarım. Sabahki çamurları özel tasarım ayakkabımdan çıkarmak zor oldu," dedi Ceren. Sinirli bir ses tonuyla gözlerini Esra'ya dikerek. Esra utandı ve başını öne eğdi. Cevap vermesine fırsat vermeden hemen ayağa kalktım. "Ceren, bu herkesin başına gelebilecek bir durum. Bu kadar abartmana gerek yok." Ceren gözlerini devirdi ve Pelin'le bakıştı. "Oo, bak sen, Esra'nın avukatı buradaymış." Kahkahalar atarak uzaklaştılar. Esra'ya geri döndüm. "Onlara takılma, hep böyledirler," dedim. Bu kez yüzünde gerçekten içten bir gülümseme belirdi. "Peki," dedi. Esra ile arkadaşlığımız böyle başladı. İlk başta içine kapanık gibiydi ama aslında güzel ve neşeli bir kızdı. Bu okula geldiğinden beri çekingen davranmasının sebebini kısa sürede anladım. Anne ve babası boşanmıştı ve annesiyle dedesinde kalıyordu. Hafta sonları birlikte dışarı çıkmaya başladık. Kimi zaman parkta yürüdük, kimi zaman sahilde oturup dondurma yedik. En çok da küçük kafelerde saatlerce sohbet etmekten keyif alıyorduk. Her buluşmada gülmekten yanaklarımız ağrıyordu. Esra'nın o sessiz hali gitmiş, yerine gözlerinin içi parlayan bambaşka biri gelmişti. Bir gün okulun bahçesinde oturup etrafı izlerken o sırada Berk yanımızdan geçti. Esra'ya dönüp gülümsedim. Ne kadar yakışıklı değil mi? Tam bu anın tadını çıkarıyordum ki Ceren birden yanımızda belirdi. Klasik ukala ifadesiyle bana baktı. "Boşuna heveslenme Ebru, Berk benim olacak," dedi. Cevap vermek üzereydim ki Esra bir anda ayağa kalktı. Gözleri kararlı bir şekilde Ceren'e kilitlenmişti. "Berk Ebru gibi güzel bir kıza yakışır. Asıl sen boşuna heveslenme," dedi. Ceren bir an afalladı. Ağzından tek kelime çıkmadı. Arkasına bakmadan Pelin'i kolundan çekip hızlıca uzaklaştı. Esra oturup bana döndü. Ardından ikimiz de kahkahalara boğulduk. O an onun içindeki gücün farkına daha da çok vardım.
O hafta sonu Esra bize kalmaya geldi. Evimizin önündeydik. Geniş bahçeye ve devasa malikaneye hayranlıkla bakıyordu. "Tüm bu ev sizin mi?" diye sordu gözlerini etrafta gezdirerek. Gülümseyerek başımı salladım. "Evet, hadi odama gidelim" dedim ve koşa koşa içeri girdik. Odaya girdiğimizde gözleri daha da büyüdü. "Odan ne kadar da büyük," dedi şaşkınlıkla. Gülerek omuz silktim. "Evet, işte burası benim dünyam." Esra gülümseyerek etrafa bakındı. "Bizim evi toplasan burası kadar etmez," dedi ve kahkahayı patlattı. Tam o sırada hizmetçimiz kapıyı tıklatıp içeri girdi. "Ebru Hanım, bir şeye ihtiyacınız var mı?" diye sordu. Esra'ya dönüp göz kırptım. "Çilekli milkshake ister misin? Harika olur," dedi sevinçle. O hafta sonu Esra ile harika vakit geçirdik. Havuza girip saatlerce güldük. Akşamüstü ise evimizdeki sinema salonunda film izledik. Her komik sahnede kahkahalara boğuluyorduk. Odamda eşyalarımı toparlarken ona bazı elbise ve ayakkabılarımı vermek istediğimi söyledim. Başta çekinerek geri çevirdi ama biraz ısrar edince kabul etti. Pazartesi günü kantinde kahvemi almış Esra'yı bekliyordum. Tam o sırada Berk yanımda belirdi. "Merhaba, oturabilir miyim?" dedi. Şaşkınlıkla ona baktım. "Tabii," diyebildim sonunda. Elini uzattı. Ben Berk. Elimi uzatırken heyecandan hafifçe titriyordum. Ben de Ebru. "Uzun zamandır seninle tanışmak istiyordum ama bir türlü cesaret edemedim," dedi. O an kelimeler ağzımda düğümlendi. Ne diyeceğimi bilemeden dona kalmıştım. Derken hafta sonu ona verdiğim pembe pahalı montla Esra yanımıza geldi. Montun içinde öyle havalı görünüyordu ki gözlerim parladı. Onu görür görmez utancımdan hemen "Otur hadi," dedim. Esra şaşkın bir ifadeyle yanımıza oturdu. "Tanıştırayım," dedim hızlıca. "Bu Berk, bu da Esra. En yakın arkadaşım." Berk gülümseyerek başını salladı. "Memnun oldum Esra." Tam o sırada ders zili çaldı. Berk hızlıca ayağa kalktı. "Sonra görüşürüz," dedi ve bizden uzaklaştı. Esra bana dönüp gözlerini kocaman açtı. "Ee kızım, anlatsana neydi bu? Sizi yan yana görünce şok oldum." Hala kendime gelememiştim. Bilmiyorum, birden yanıma gelip merhaba dedi. Ama o kadar utandım ki konuşamadım. Ne yapacağım şimdi? Rezil oldum çocuğa. Esra kahkahayla güldü. "Merak etme, ben aranızı yapacağım. Gerçekten yapar mısın?" diye sordum. Gözlerimde umutla. Gülümsedi. "Sen benim kardeşimsin artık. Merak etme, o iş bende." Esra o günden sonra Berk'le sık sık takılmaya başladı. Her karşılaştığımızda gülerek "Kanka bu sefer olacak, merak etme," diyordu. Ben de içimde büyüyen umutla onun aramızı yapmasını bekliyordum. Cuma günü Esra bana geldi ve heyecanla "Cumartesi Berk'le kafede buluşacağız. Bu sefer iş tamam," dedi. "Gerçekten mi? Harikasın," dedim ve sevinçle ona sarıldım. Cumartesi günü geldi ve Esra Berk'le buluştu. Ona defalarca mesaj attım ama hiçbirine cevap vermedi. Sessizlik içimi kemirirken pazar günü nihayet telefonum çaldı.
Maalesef sizin iş olmadı, dedi Esra üzgün bir sesle. Berk başka birinden hoşlanıyormuş. Dün o kadar kötü hissettim ki sana cevap yazamadım. Bir an ne diyeceğimi bilemedim ama yanıma gelip tanışmak istediğini söylemişti, dedim şaşkınlıkla. Bilmiyorum, dedi iç çekerek. Ama başka birinden hoşlanıyormuş. Boş ver, üzülme. Sana daha iyisini bulurum, dedikten sonra telefonunu kapattı. Ben elimde telefonla kala kaldım. Gözlerim dolmuştu. Kelimeler boğazıma düğümlendi ve tek bir şey bile söyleyemedim. Pazartesi günü okula gittiğimde bahçedeki bankta sessizce oturuyordum. Bir anda Ceren yanıma geldi. Yüzünde alaycı bir gülümsemeyle. "Ne oldu Ebru? Berk ne senin ne de benim oldu. İkimiz de kaybettik," dedi. Kaşlarımı çattım. "Bir dakika, neyi kaybettik? Sen ne diyorsun?" Ceren telefonunu çıkardı ve Instagram'ı açtı. "Görmedin mi? O çok koruduğun Esra ile Berk çıkıyorlar." Duyduğum şeye inanamadım. Telefonu elinden kaptım. Esra'nın Instagram hikayesinde Berk ile çekilmiş bir selfie vardı. Altında yeni sevgilim yazıyordu ve yanında da kocaman bir kalp bulunuyordu. Kalbim sıkıştı. Hikayeyi paylaşırken beni engellemişti ve bunu ilk defa Ceren'in telefonunda görüyordum. Öfkeyle ayağa kalktım. Ceren'in telefonunu bile vermeden sınıfa doğru koşmaya başladım. Koridorda Esra ile karşılaştım. Beni gördü ve yüzünde kendinden emin bir gülümsemeyle "Aa, okulun en havalı kızı da buradaymış," dedi. Derin bir nefes alıp elimdeki telefonu ona gösterdim. "Bu ne Esra?" dedim. Esra şöyle bir bakıp pişkince omuz silkti. "Hafta sonu Berk'le çekildik. Ne var ki bunda? Ne mi var? Fotoğrafta yeni sevgilim diye yazmışsın," diye bağırdım. Esra'nın dudaklarında sinsi bir gülümseme belirdi. "Evet, Berk benden hoşlanıyor. Ne yapabilirim ki? Seni değil beni seçti." Bunu duyduğum an dünya başıma yıkıldı. Okula geldiğinden beri yanında olduğum, her konuda destek verdiğim Esra beni sırtımdan vurmuştu. Tam o anda Berk yanımıza geldi. "Merhaba kızlar," dedi gülümseyerek. Ona dönüp gözlerimi kıstım. "Kutlarım, Esra ile çıkıyormuşsunuz," dedim. Berk bir an duraksadı. Şaşkın bir ifadeyle bana baktı. "Ne? Biz çıkmıyoruz ki," dedi. Sonrasında Ceren'in telefonunu ona gösterdim. "Bu olamaz," dedi. "Evet, o fotoğrafı çektik ama sadece arkadaşça. Böyle bir şey yapacağını hiç bilmiyordum." Berk'le Esra'ya döndüğümüzde Esra çoktan ortadan kaybolmuştu. Sonunda gerçeği öğrenmiştim. Berk'in Esra ile bu kadar sık görüşmesinin tek nedeni aslında benmişim. Berk benimle sevgili olmak istiyormuş. Ama her defasında Esra araya girip ona, "Ebru'nun zaten hoşlandığı biri var, onu boş ver. Sen daha iyilerine layıksın," diyormuş. Bu sözleri duyduğumda kalbim sıkıştı. Her zaman yanında olduğum biri bana bunu nasıl yapabilirdi? Ama sonunda adalet yerini bulmuştu. Berk'le artık sevgiliydik. Esra günlerce okula gelmedi. Yokluğu eski dostluğumuzu hatırlatsa da bu defa farklıydı. Bir gün Berk ile okulda el ele yürürken aniden karşımıza çıktı. Gözleri doluydu.
Bize baktı ama tek kelime etmeden arkasını dönüp koşarak uzaklaştı. Peki ya siz? Sizin de ne kadar iyi davransanız da sizi hayal kırıklığına uğratan arkadaşlarınız oldu mu? Varsa yorumlarda lütfen paylaşın.